Aymnet hoş geldiniz. onuncu yılımızda tabii ki güzel bir hazırlık yaptılar. Çok değerli bir sanatçı ile ağırlayacağız. Biz onu çok seviyoruz. Ama sizlerle birlikte olmak, sizlerle kutlamak çok daha güzel. Sizleri seviyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
İyi eğlenceler.
Tadını çıkarın.
Efendim daha büyük bir alkış isterim. Kocaman olsun. Islandım ilk yağmursun çölümde, başkasının değeri yok gözümde. Mühürledim şu kalbimi seninle, vereyim son nefesini elimde. Islandım ilk yağmursun çölümde. Yak bizi bırak artık. Başkasının yak bizi de elimde. Mühürledim şu kalbimi seninle, vereyim son nefesimi elimde. Demir atar limana yüzün gemileri, yüreğimde yar sancın var uyumam. Demir atar limana yüzün gemileri, yüreğimde yar sancın var uyumaz ki. Oh! Bir şey söyleyeyim mi? Patronunuz efsane bir adam ya. Vallahi manyak bir adam. Gel. Gel İlhan abim gel. Tam beraber söyleyelim. Küçük söyleriz, olmaz mı? Söylemek istediğin bir şey var mı İlhan abi? Öyle mi? Tamam. Hadi. Demir atar limana hüznün gemileri, yüreğimde yara var, uyumam gece. Tekrar. Demir atar limana hüznün gemileri, yüreğimde Yar sancın var. Uyumam gece. Ay, demir atar divana yüzüm ki. Alkışla gelsin abi, İlhan Sağlam'a. Sibel abla, cansın. Uyumam geceleri, uyumam geceleri. La bok yer yatamam geceleri. İlhan abi de Trabzon Vakfı Kebirli. Bizim oradan. E tabi benim baba tarafı Arnavuttur, bilen var mı bilmiyorum ama. Anne tarafı Trabzon Çaykaralıyız ama anne kültürüyle büyümüşüm. Karadenizler burada mı? Ellerini bir göreyim bak Karadenizler. Çok güzel. Karadeniz'de olmayanlar ellerini kaldırsın. Çok güzel. Anadolu'mun, İç Anadolu'mun, Batı'nın, Doğu'nun her yerinden birleşmiş başarılı insanlarla birlikteyiz bu akşam. Doğru mu hocam? Kesinlikle. Sizin özel bir enerji içeceğiniz varmış. Onu içince Hüznün Gemilerini dört kere falan okuyormuşsun. Beş kere mi? Buradan İstanbul'a kadar koşma fırsatı. Neyse bakacağız tadına. Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım. Sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim, ben anlaştım. Öptüm sevdim. Müzik şimdi sizde yanıyor. Hayır oldum gonca. Acem şalın ince bel. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum ele. Hayır oldum. Oh. Hey, hey. Çek, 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 çek. Bir bakışta yaktın beni. Ay. Bir bakışta yaktın beni. Bir bakışta yaktın beni. Derdinle bıraktın beni. Derdinle bıraktın Öptüm sevdim, helalleştim. Öptüm sevdim. Hep beraber siz de yanıyorum. Mahir oldum gonca güle güle. Acem şalın ince be. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum ele. Feyzi, yak bizi Feyzi. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum ele. Mahir oldum gonca güle. Acem şalın ince be. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum ele. Mahir oldum gonca güle. Nar tanesi tanesi.